Merhabalar çocuklar. Bu dersimizde yine veri toplama ve değerlendirme ile ilgili kısa bir tekrar yaptıktan sonra hepsiyle ilgili sizle teker teker birer tane örnek çözeceğiz. Daha iyi anlamanızı sağlamak amacıyla. Peki başlayalım. Veri toplama ve değerlendirme dedik. Veri nedir? Veri bir amaca yönelik olarak yapılan araştırmada toplanan bilgiyi. Yani bizim bir amacımız olacak. Bir amaç belirleyeceğiz. O amaç etrafında bilgi toplayacağız. Topladığımız bilgilerin sonucunda neye ulaşacağız? Verilere ulaşacağız. Yani bilgi eşittir veri diyebiliriz çocuklar. Bu bilgileri de ağaç şemasında, tabloda, bu tabloyu ikiye ayırıyoruz. Sıklık ve çetele tablosu olarak, grafiklerde bu grafiği de şekil ve nesne grafiği olarak ikiye ayırabiliyoruz. Grafiğin farklı çeşitleri de vardır çocuklar. Sadece iki çeşit olarak düşünmeyin. Peki bu oluşturduğumuz ağaç şeması, tablo ve grafiklerin hepsini birbirine dönüştürebiliriz çocuklar. Hepsinin arasında bağlantı kurabiliriz. Peki devam edelim. Öncelikle ağaç şemasından başlayacağız. Ağaç şemasında çocuklar bizim bildiğimiz en önemli ağaç şeması soy ağacıdır. Soy ağacı hazırlarken bunu kullanırız. Ağaç şemasında önemli olan en önemli ortak özellik, en önemli özellik hepsinin birer ortak özelliği olmasıdır. Şimdi soy ağacında nedir? Bir ailedir ortak özellik. Veya örnek vermeye çalışırsak sağlık çalışanları. Ortak nokta nedir? Sağlık çalışanı olması. Kimdir bunlar? Doktorlar, hemşireler, sağlık memurları yani sağlık çalışanları, yine laborantlar. Bunları artırabilir miyiz? Evet. Peki bunlar kendi içinde ayrılır mı? Ayrılır tabi. Doktorları çocuk doktoru, göz doktoru, kulak burun boğaz doktoru, iç hastalıkları doktoru diye. Hemşireleri de branşlaşmalarına göre diyaliz hemşiresi, acil hemşiresi, yoğun bakım hemşiresi olarak ayırabiliriz. Memurları ise yani beyaz yakalı olarak ifade ettiklerimizi sekreterler ve yöneticiler olarak. Laborantları ise mikrobiyoloji laboratuvarında çalışanlar, genetik laboratuvarında çalışanlar ve viroloji laboratuvarında çalışanlar olarak ayırmamız mümkündür. Ağaç şemasında bir ortak özellik vardır. Onun altında dallanma yaşanır çocuklar. <clears throat> Peki bir örneğimiz var. Önce okuyalım. Bir kırtasiye dükkanındaki defterler, kareli büyük defterler 10 adet, kareli küçük boy defterler 20 adet, çizgili büyük boy defterler 25 adet, çizgili küçük boy defterler 40 adet, çizgisiz büyük boy defterler 10 adet, çizgisiz küçük boy defterler 5 tane olduğuna göre ağaç şeması çizerek gösterin demiş. Şimdi buradaki hepsinin ortak noktası nedir çocuklar? Defter olmalarıdır. Peki. Bunu çizdik. Sonra ne diyor? Kareli, kareli. O zaman bir grup ne? Kareli.
Diğer grubumuz ne? Hemen bakıyoruz. Çizgili. O zaman burada çizgili var. Daha sonra grubumuz çizgisiz. Peki bunlar için de nasıl ayrılıyor? Büyük ve küçük diye. Hepsi bu şekilde ayrılıyor. Ağaç şemamızın organizasyonunu yani ana şeklini oluşturduk. Şimdi bize sayılar veriyor burada. Kareli büyük boy defterden 10 tane. O zaman bu kaç tane? 10 tane. Kareli küçük boy defter 20 tane. <clears throat> Çizgili büyük boy 25 tane. Çizgili küçük boy 40 tane. Çizgisiz büyük boy 10 tane. Çizgisiz küçük boy 5 tane. Peki. Şimdi bunu oluşturduktan sonra bununla ilgili çözemeyeceğimiz problem var mı? Tabii ki yok çocuklar. Niye diyeceksin? Şimdi bize soracak olduğu örnek soru. Kareli büyük boy defterler ile çizgisiz büyük boy defterlerin toplamı. 10 burada var. 10 da burada var. 20. Çizgili büyük boy defterlerle çizgisiz küçük boy defterlerin toplamı kaç tanedir? 25, 5 daha 30. Gayet basit sorular sorulabilir bunlarla ilgili. Bunları da ağaç şemasına bakarak çözebiliriz. Peki daha sonra neye geçiyoruz? Sıklık ve çetele tablosuna geçiyoruz. Tablolara başlıyoruz yani. Tablolarda önemli olan yine veri elde edeceğiz. Bilgiler elde edeceğiz. Bu verileri çizgilerle veya çubuklarla gösterdiğimize çetele tablosu. Baş harfinden anlayacağız. Ç ise çetele yani çizgi kullanacağız. Sayılar ile gösteriliyorsa sıklık tablosudur. Bunu da baş harfinden anlayacağız. S olduğu için sayıyla göstereceğiz. Peki şimdi iki tane tablomuz var aşağıda görüyorsunuz. Ali'nin çiçek mağazasında 12 lale, 15 gül, 14 sümbül bulunmaktadır. Çiçekleri tabloda gösteriniz demiş. Şimdi biz bunları iki şekilde gösterebiliriz çocuklar. Nasıl iki şekilde gösterebiliriz? Şöyle. Dikkat ederseniz tablo adı yazan yer, çiçek sayı yazan yer, çiçeklerin isimlerinin yazdığı yer hepsi aynı renk. Buraya kadar sıklık ve çetele tablosunda her şey aynıdır çocuklar. Şimdi tablo adı. Tablo adı bizim için önemli bir durumdur. Her tablonun ve her grafiğin bir adı olması gerekir. Bunu unutmayacağız. Nedir? Çiçekler. Veya mağazadaki çiçekler diyebiliriz.
İki şekilde koyabiliriz. Yani bu da olabilir, bu da olabilir. Peki daha sonra burada çubukları kullandığı için buna biz çetele tablosu diyoruz. Burada sayıları kullandığı için sıklık tablosu diyoruz çocuklar. Gayet basit gördüğünüz gibi. Peki bir örneğimiz var, sorumuz var. Ne diyor? Aşağıda bir çiftlikte olan hayvanları gösteren bir tablo vardır. Tabloya göre soruları cevaplayınız. Şimdi bir kere bu tablonun adı yok. Bu tablonun adı ne olsun? Çiftlikteki hayvanlar. Tablomuzun adını koyduk. Tamam. Şimdi bu ne tablosudur? Bir kere bunu bilmemiz lazım. Hemen bakıyorum. Çubuk kullandığı için ÇTL tablosudur. Hemen bunları kendi daha sorulara geçmeden hemen buralara not alıp hazırlıyorum. Peki şimdi sorulara bakıyoruz. Tablo ne tablosudur? Yazdık. Çetele. Çiftlikte kaç tavuk vardır? Sayacağız. Hatırlıyorsanız çetele tablosunda 1, 2, 3, 4, 5.'yi yan çiziyorduk. Yani 1, 2, 3, 4, 5 diye yapmıyorduk. 4 tane dik çizip bir tane yan çiziyorduk. 5, 10, 15, 20, 25, 26 tane tavuk varmış. İnek soruyor. 5, 10, 15, 19. Koyunları soruyor. 5, 10, 15, 20, 22. At. 5, 10, 11 tane at var. Peki. Çiftlikteki tavuk sayısı at sayısından kaç fazladır? Bunu özellikle söylemiştim size çocuklar. Onun sayısı onun sayısından kaç fazladır gibi sorularda ne işlemi yapacaktık biz? Çıkarma işlemi. Tavuk sayısı, at sayısı. Tavuklarımız 26 idi. Atlarımız 11'di. Çıkarırsak ne kalır? 15 kalır. Çiftlikteki inek ve koyun sayısının toplamı. İnek, koyun. Burada ne vardı? 5, 10, 15, 19. Diğeri de 22 idi. 11'in biri elde var 1, 3, 4, 41 tane hayvan var. Çiftlikteki atların toplam kaç ayağı vardır? Şimdi bir atın kaç ayağı olduğunu düşüneceğim önce. Bir atın 4 ayağı olduğuna göre, buradakilerin hepsi at olduğuna göre 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40, 44 olacak. Veya 11 at vardır. Her atın 4 ayağı olduğu için çarparsam 44 neyi vardır? Ayağı vardır atların. Peki çocuklar. Şimdi nesne ve şekil grafiğinde aynı az önceki gibi iki tane var. Sıklık ve çetele tablosundaki gibi. Nesne grafiğinde nesnenin kendisi kullanılır. Yani çiçeklerle ilgili bir grafik hazırlayacaksanız her çiçeğin kendi şeklini, kendi resmini kullanacaksınız. Veya arabalarla ilgili bir grafik hazırlayacaksanız otomobilin otomobil resmi, işte traktörün traktör resmi veya işte kamyonun kamyon resmini kullanacaksınız. Ama bunu şekil grafiği olarak çizmek istiyorsanız şekil grafiğinde kendinize bir şekil belirleyeceksiniz.
Hangi çiçek olursa olsun o şekli kullanacaksınız veya hangi araba olursa olsun o şekli kullanacaksınız. Başka şekil kullanmanıza gerek yok. Peki çizim şekli nasıldır bunları? İki şekildedir. Bir bu şekilde çizebiliriz. Aynı sıklık ve çetele tablosundaki gibi. Buraya yine ne yazacaksak işte çiçekler. Buraya sayısını yazabiliriz. Veya iki boyutlu dediğimiz bir dik bir de yatay. Burada sayılar olan, burada da çiçek isimleri olan gül, lale, sümbül gibi mesela çiçek isimleri olan grafikler çizebiliriz. Bunlar ikisini de çizebiliriz çocuklar. Dediğim gibi nesnenin kendisini kullanırsak nesne grafiği, şekil kullanırsak şekil grafiğidir. Peki bu grafiklerin altında, özellikle şu grafiğin altında not diye bir şey yazar. Der ki her nesne veya her şekil iki çiçeği göstermektedir veya üç çiçeği göstermektedir. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Eğer bu şekilde bir şey bize söylüyorsa ritmik saymamızı ona göre yapmamız lazım. Mesela burada gül olsun, lale olsun, sümbül olsun, bir de karanfil olsun. Bu bir şekil grafiği olsun. Şimdi 3 taneyi gösterdiğini varsayalım. 1, 2, 3, 4, 5 diye sayıp bırakmayacağız çocuklar. 3 taneyi gösterdiği için 3, 6, 9, 12, 15 diye sayıp buraya 15 yazacağız. 3, 6, 9 diye sayacağız. 3, 6 diye sayacağız. 3, 6, 9, 12 diye sayıp buraya bu şekilde notlarımızı alıp sorumuzu buna göre çözeceğiz. Peki devam edelim. Şimdi dikkat ederseniz burada bir <clears throat> nesne grafiği var. Bu nesne grafiğinde tablomuzun adı okulum, burada sınıfımızda ki meslekler var. Okulumuzdaki meslekler. Peki bu okulumuzdaki meslekler nelerdir? Şimdi bunları bulurken neye dikkat edeceğiz? Burada baktığımız zaman tablomuzun adı okuldaki meslekler. Okulumuzdaki meslekler. Babalarımızın, annelerimizin meslekleri. Peki kaç tane futbolcu var burada? 1, 2, 3, 4, 5 mi sayacağız acaba? Yoksa hemen tablonun grafiğin altındaki nota mı bakacağız? 3 kişi. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 33. Veli futbolcuymuş. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27 öğrencimiz varmış. Demek ki hala okulda okuyanlar var. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, doktor var. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 33 tane işçi var. 3, 6, 9, 12, 15, 18 tane de polis var. Tabii çocuklar bu gerçek bir okul değil. <clears throat> Peki. Şimdi biz bunu bu şekilde bulduktan sonra bunu biz şekil grafiğine dönüştürebilir miyiz? Tabii ki. Ben ister bu şekilde ister diğer şekilde 3 taneyi gösteriyor dediği için ben bu şekilde üçer üçer yazmayı daha uygun buluyorum çocuklar. Tabii bunu uzatabiliriz. Bu şekilde. Ne var? Futbolcu. Kaç kişi? 33 kişi. Hemen buradan yukarı kadar çıkıyorum. Burayı böyle işaretliyorum. Veya kaç tane yuvarlak oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane. Burada da 11 tane var dikkat ederseniz. Neye geliyorum? Öğrenciye geliyorum. Öğrenci kaç kişi? 27 kişi. 27'ye kadar çizip buradan burayı veya aynı yuvarlakları kullanabilirim. Peki biz bunları sıklık ve çetele tablosuna dönüştürebilir miyiz? Evet. Şurayı görmezseniz, şuradaki resimleri görmezseniz şu zaten ne oldu? Sıklık tablosu oldu. Ben bunların yerine çocukları değil de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33 diye yaparsam bu da ne olur? Çetele tablosu olur. Yani dikkat ederseniz bir nesne grafiğini şekil grafiğine dönüştürdüm. Dönüştürdüğüm şekil grafiğini şuradakiler gibi yazarak sıklık tablosuna dönüştürdüm. Daha sonra da aynı tabloyu çetele tablosuna dönüştürdüm çocuklar. Hepsini birbirine dönüştürmek mümkün. Dikkat edecek olduğumuz şey, en önemli şey tablonun kaç kişiyi gösterdiğini ifade ettiğine dikkat etmemiz ve sorudaki ifadeleri doğru anlamamız. Peki çocuklar, bu dersimiz de burada bitti. Kitabınızda bulduğunuz bütün veri değerlendirme sorularınızı çözmenizi tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere.